Korkma kız, korkma benim.
Sen öyle sessiz sessiz geliverince.
Uyanık olacaksın, tetikte olacaksın ki rahat yaşayabilesin.
Sen ne demek istiyorsun?
Sen nispete meyillisin Cennet Hanım. Kendince beni çatır çatır çatlatmak istiyorsun. Ama yanlış yapıyorsun.
İsmail beni seviyor. Senin için güç de olsa bunu kabul etmen lazım. Başka çaresi yok.
Sen öyle san. İsmail'in sana olan sevdası bir vakittir gölgelendi.
O iftira yüzünden.
Ya sen elin adamına kuyruk sallayıp...
Sen ne diyorsun abla?
Ablaymış. İsmail'in yanında bana bir kurum bir hava, zorda kalınca abla. Sen kendini aklayamazsın Cennet. Senin işin zor.
Ayol bu ne hazırlık böyle yeni güvey gibi?
Allah inşallah o günleri de gösterir.
E hani sen vazgeçmiştin? Bunca yıl bu şıp sevdi haline rağmen evlenmedin gitti.
Kim şıp sevdi, ben mi?
Canım şıp sevdi dediysem romantiksindir. Çabuk kapılırsın. Kolay tavlanırsın, çantada kekliksindir.
Ayıp ettin. Solistler, artistler, set bekleyen güzel kızlar. Bunların hiçbirinin beni tavlayamadığını anlatıyordu Leyla Hanım.
Kim anlatıyordu?
Yeni başlayan Kudret Hanım'a.
Furkaçın çoktur. Ama çok şükür kimse kancayı takamadı daha sana.
Hiç istemedin evlenmemi.
Böyle iyiyiz abi. Öbür türlü düzenimiz bozulacaktı.
Tamam tamam, anam gibisin sen. Başımın üstünde yerim var. Var mı öyle dağdan gelip bağdakini kovmak?
Hadi tamam tamam, işine geç kalacaksın. Bana laf yetiştirmeyi bırak.
Aman ağzından yer alsın. Yine 40 kere tembihledi Leyla.
E işte takıntılı kadın, ne yapacaksın?
Hayat? Banyomda mısın Hayat?
Hayat!
Hadi Kudret, geç kalmayak.
He ben sizinle gelmiyorum ki amca.
Sirac'ın görüşmesine gelmeyecek misin?
Amca bak, çamaşırlarını yıkadım. Çorapları, fanilaları tertemiz ütüledim. Şimdi Zeliha'mınkileri İsmail'e vereceğim. Sırac'ınkileri de sana vereceğim.
Kızım, ben sana çocukların çaputlarını sormuyorum. Seni soruyorum.
Amca ben işe başladım ya, bugün benim işimin ilk günü.
Ya daha neler? Ya kendi çocuğunun görüşmesine gelmeyecek misin?
Baba, Kudret çocukları için çalışıyor. Bu seferlik mazur gör.
Eski köye yeni adet.
Sinirlenme baba. Keşke iş olsa ben de çalışsam.
He. Çalıştın da gördük neler oldu. Söz.
Çalıştığında ne oldu gördük ha? Bıktım artık üstüme sıçrayan bu çamurdan, iftiradan. Sen söyle Kudret abla. Sen şahitsin her şeye.
Hepimizin derdi başından aşkın. Şimdi bunlarla uğraşmanın sırası değil. Bekir. Kardeşim dur. Dur burada, dur dedim sana kardeşim. Dur, dur, dur burada kardeşim dur. Bekir. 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 Buldum seni oğlum. Bekir. Bekir. Buldum seni sonunda. Affedersiniz. Bekir. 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 Affedersiniz. Bekir. Bekir oğlum. Bekir. Buldum.
Ne oluyor teyze?
Ben oğluma benzettim. Oğluma benzettim.
<laughs>